Merhaba arkadaşlar. Ee, okuma engellerinden bir tanesi olan pasif okuma. Bu anlam oranımızı e, ciddi manada etkiliyor. Okuma hızımızı da etkiliyor. Yani okurken okuyucunun pasif olması. Şimdi özellikle öğrenciler mesela genel manada okuma noktasında verimsizliğinden bahseder genel anlamda. Temelde baktığınız zaman ders çalışırken çok pasif olduğunu görüyorsunuz. Herhangi bir kitap okunurken, herhangi bir gazete veya dergi okunurken insanların pasif bir okuma e, davranışı sergilediğini gö- e, görüyoruz. Dolayısıyla bu pasif okuma davranışı da okuma hızımızı ve anlama oranımızı ciddi manada etkiliyor. Peki pasif okumadan kurtulmak için ne yapmak lazım? Öncelikli olarak ön okuma yapmak lazım. Mesela ben bir kitap aldım diyelim ki bu kitabı okuyacağım. Bu kitabı okumadan önce benim bu kitapla alakalı e, bir ön okuma yapmam lazım. Nedir ön okuma? Yani kitapta önemli olan, yani yazarın önemsediği, kitapta önemli olan yerler ne, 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 neresi? Kitap işte kitapla alakalı diyelim ki kaç bölümden oluşuyor ve bu bölümlerde neler var? Ve bu bölümlerde işte benim en çok dikkatimi çeken, e, benim için önemli olan kısımlar neler? Dolayısıyla ben bu kitapla alakalı baştan sona eğer bir ön okuma yaparsam bir ve buna bağlı olarak da e, daha sonra bir tarama tekniğini kullanırsam bu, bu kitabı okuma noktasındaki verimliliğim artmış olacaktır. Yani bu kitabı biraz daha farklı bir boyutta okuyacağım. Genelde e, kitap okuyanları bazen şu tür sorular so- sorabiliriz. Sizler de sorabilirsiniz. Hangi kitap okuyorsunuz? Kapağına bakıyorum. Gerçekten. Veya e, hangi bölümü okuyorsun kitapta? Bakıyor, sayfaları geri çeviriyor, o bölüm, o bölümü aramaya çalışıyor. Okuduğu bölüm veyahut da hangi yazarın kitabını okuyor, okuduğu kitabın ismi veyahut da bu kitap hangi yayın evinde çıktı, bu kitap hangi bölümlerden oluşuyor. Bu manada bir hazırlık yapmadığını görüyoruz. Bu da okumayı verimsizleştiriyor. O zaman biz okumayla alakalı bir ön, ön okuma, ön okumayla ilgili ileride çalışma yapacağız. Ve tarama tekniğini kullanarak da biz pasif okumadan aktif okumaya geçmiş oluruz. Artı yazıyı okumadaki amacım ne? Mesela bu bir diyelim ki makale olabilir. Buradaki amacım ne? Veyahut da bu işte sınavlara hazırlanan bir öğrenci ise ben e, bu konuyu veyahut da e, bu dersi niçin e, çalışmalıyım? Bununla alakalı amacım ne? Kaç tane soru geliyor? Soruların niteliği nedir? Y G S'de kaç soru, L Y S'de kaç soru ve bu sorular e, gelirken hangi formüllerle çözülüyor? Ben bununla alakalı bir amaç belirlersem, bununla ilgili bir hedef belirlersem yaptığım çalışmada da aktif duruma geçmiş olurum. Veya kitap okurken yazar burada neyi anlatmak istiyor? Yazarın burada vermek istediği temel düşünce ne? Bunun yanında ben burada hangi amaçla bu kitabı okuyorum? Bu kitabı bitirdiğim zaman ne tür kazanımlarım olacak? Ben bu kitapta neyi bekliyorum? Neyi hedefliyorum? Veya bu dergiyi okurken bu dergide neyi amaçlıyorum? Neyi hedefliyorum? Dolayısıyla bununla alakalı bir amaç belirleme özellikle bizim aktif okumamıza ciddi manada etki edecektir. Artı Buna ek olarak da şunu yaparsak ciddi manada biz aktif okuyucu oluruz. Mesela yazar diyelim ki sınavlara nasıl hazırlanmalıyım ile ilgili bir kitap yazmış. Ben şu düşüncede bu kitabı okursam, ya yazar evet bir takım düşünceler, bir takım işte teknik bilgiler vermiştir ee, ve bununla alakalı kitabını yazmıştır. Yazarın burada düştüğü mantık hataları var mıdır? Yazar burada vermiş olduğu e, diyelim ki işte bir fikir vardır. Bu fikre karşılık ben bir fikir geliştirebilir miyim? Yazarın sanki eksiğini bulma duygusu ve düşüncesiyle okursam, yani bir eleştirmen gözüyle bakarsam burada aktif bir şekilde okuma yapmış olurum. Hani sinema eleştirmenleri film çıkmadan önce işte filmi alırlar, izlerler. Temel amaç şudur. Filmde keyif alma değildir. Temel amaç filmin eleştirisini, tenkitini, kritiğini yapma. Filmin eleştirisini, tenkitini ve kritiğini yapmak için de filmi ciddi manada dikkatli bir şekilde izlerler. İşte biz de yaptığımız her bir okumada bir eleştirmen gözüyle bakarsak, bir eleştirmen e, duygusu ve düşüncesiyle yaklaşırsak, bir eleştirmen gibi ben bu kitabı, bu düşünceyi, bu duyguyu veyahut da bu parçayı kritik edeceğim duygusuyla okursam, dolayısıyla aktif bir okuma yapmış olurum. Biz bundan sonraki okumalarımızda bu maddeleri uyguladığımızda aktif bir okuyucu olacak. Aktif okurken hem okuma hızımız artacak hem de anlama oranımıza ciddi manada katkı yapacaktır. Diğer dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.